Teyzeciğim. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim Cemal oğlum, sen nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Feray'a bir şey soracaktım da ulaşamadım. Numarası değişmiş galiba. Yanınızda mı?
Değil oğlum, Feray yok. Nerede bilmiyorum. Bir yıldır sesini duymadım.
Bir yıldır sesini duymadınız mı? Hadi ya. Niye ki?
Bilmiyorum evladım. Kaçtı gitti işte. Arada bir gizli numaralardan telefon edip iyi olduğunu söylüyordu. Buradaki arkadaşları da görüşmüyor. Öyle özledim ki.
Anladım Sümbül teyze. Ben yine arayacağım sizi.
Ayça ile benzer hikayeler. Bir anda ailesinden ve çevresinden koparılmış.
Kim bilir böyle daha kaç kız vardır. Bu partiler de bu kızları ağlarına düşürmek için herhalde.
Biraz para, biraz lüks görünce ne de kolay kanıyor zavallılar.
Ne anlatacaksın lan sen? Ne acısından bahsediyorsun?
Aranızda neler geçtiğini biliyorum. Dün beni aradı.